Müge Anlı sevenleri, herkese merhaba. Esra Erol ekranlarındaki bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Videomuzu beğenerek kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Aysel baskılara dayanamadı, stüdyoyu terk etti. Zeynep hiç bu kadar sinirli görülmedi. Detaylara geçmeden önce, videomuzu beğenerek kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Esra Erol ekranlarında hepimizi şok eden görüntülere şahit olduk. Gürcünaz teyzenin ekranlara çıkıp aradığı kızı Zeynep, kötü kadın işlerinde parmakları olan, İsmail ve Aysel çiftinin evinde çıktı. 1 Mart Pazartesi canlı yayında Zeynep, Aysel isimli şahısa, sen bu işin patronu değil misin, sen bu işi yapmıyor musun, dedi. Anlaşılan o ki Aysel ve İsmail çifti, Zeynep gibi küçük yaştaki, sicili temiz kız çocuklarını kandırıp alıkoyuyorlar ve sahte bir şirket üzerinden yüksek maaşla sigortalı gösterip, büyük miktarda kredi çıkartmayı amaçlıyorlar. Zeynep, bana da kredi çıkarmaya çalıştılar, Aysel bu işlerin patronu, deyince baskılara dayanamayan Aysel stüdyoyu terk etmeye kalkınca, Esra Erol hemen yanına gitti ve suçlu olduğunu yüzüne söyledi. İşte içimizi ferahlatan o anlar.